Test 22 soru 1. 16 katlı bir iş merkezinin 5 katı zemin katın altında, 10 katı ise zemin katın üstünde bulunmaktadır. Aşağıda bu iş merkezinin asansöründe kat numaralarının yazılı olduğu bölüm verilmiştir. Ada ile Arda aynı anda asansöre binip iş yerlerinin bulunduğu kat numaralarının yazılı olduğu tuşlara basıyorlar. Bastıkları tuşlarda yazan tam sayılardan küçük olanın mutlak değeri büyük olanın mutlak değerinden daha büyüktür. Buna göre ikisinin iş yerlerinin bulunduğu katlar arasında en çok kaç kat vardır? Şimdi bu soruda arkadaşlar küçük olanın mutlak değeri büyük olanın mutlak değerinden daha büyüktür diyor. Böyle bir durum ancak negatif bir sayı ve bir pozitif sayı arasında olabilir. Mesela eksi 3'ün mutlak değeri artı 2'nin mutlak değerinden büyüktür. Küçük sayının mutlak değerinin büyük sayının mutlak değerinin mutlak değerinden büyük olması ancak böyle olabilir. Bu durumda mutlak değeri en büyük olan sayı arkadaşlar eksi 5 olacaktır. Yani hem küçük olup hem de mutlak değeri en büyük olacak şekilde eksi 5 olur. Aradaki farkın biz en çok olmasını istediğimize göre ikinci seçeceğimiz sayı da arkadaşlar 4 olacaktır. Bu durumda bu katlar eksi 5 ile 4 arasıdır. Peki bunlar arasında hangi katlar var? Bakın eksi 4 var, eksi 3 var, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3 ve 4. Bunun kaç tane olduğunu sormuştu. 2, 4, 6, 8 tane var. Cevabımız C seçeneğidir. Test 22 soru 2. Bir bilgisayar oyununda bir oyunu her oyuncunun 3 kez oynama hakkı vardır. Bu 3 oyunda alınan puanların toplamı büyükten küçüğe doğru sıralanır. Bu sıralama sonucunda oyunculardan birinci sıradaki şampiyon oyuncu, ikinci sıradaki süper oyuncu, üçüncü sıradaki ise usta oyuncu unvanı kazanacaktır. Aşağıdaki tabloda 5 oyuncunun katıldığı bir bilgisayar oyununda aldıkları puanlar verilmiştir. Bu yarışmada puanlama negatif sayılar üzerinden yapılmaktadır. Yarışmada Efe şampiyon oyuncu. Efe neymiş? Şampiyon. Şampiyon neydi arkadaşlar? Birinci. Ada usta oyuncu unvanı kazandığına göre usta oyuncu neydi arkadaşlar? Üçüncü olandı. Demir'in üçüncü oyunda aldığı puan aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şimdi Efe şampiyon olduğuna göre arkadaşlar Efe en yüksek puanı almış demektir. Şimdi şunları topladığımız zaman kaç yapar? Eksi 69 yapar. Peki Ada üçüncü olduğuna göre burası kaç yapacaktır bakın. 8, 3 daha 11 olur. Buradan eksi 71 olur. Diğerlerini de hesaplayalım.
Şuradan ne yapar? 8, 5 daha 13, 17, 6, 7. Eksi 77 de burası yapar. Şurada toplarsak 6, 7 daha 13, 5 daha 18, 6, 1 de elde vardı 7. Eksi 78 oldu. Şimdi Efe arkadaşlar 69 alıp eksi 69 alıp şampiyon olmuş. Ada eksi 71 almış, usta oyuncu olmuş, yani 3. olmuş. O halde Demir'in aldığı puan bakın ne olmalı? İkincilik puanı olmalı. Çünkü eksi 77 bakın Ada'dan daha küçük bir puandır. İkinci olamaz. Eksi 78 de daha küçüktür. O zaman Demir bu yarışmada ikinci olmuş. Yani süper oyuncu olmuş. Şimdi şurayı toplarsak kaç yapar burayı topladığımız zaman? 0, 5 yani eksi 50. O zaman eksi 69 ile eksi 71 arasında bir sayı olması demek. O da kaçtır yani? Eksi 70 olması demek. Eksi 70 olması için Demir 3. oyundan eksi 20 almalıdır. Cevabımız C seçeneğidir. Test 22 soru 3. Termometrelerin içinde bulunan civa seviyesi sıcaklık değeri arttıkça yükselir, azaldıkça düşer. Sümeyra elindeki termometre ile sırasıyla P, R, S, T salonlarına giriyor. Aşağıda bu salonlarda termometredeki civa seviyeleri gösterilmiştir. T salonunda sıcaklık eksi 2 derece olduğuna göre P, R, S salonlarındaki sıcaklık değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi arkadaşlar civa ne kadar yükseliyorsa o zaman sıcaklık daha fazla demekmiş. O zaman T'nin sıcaklığı kaçmış? Eksi 2. Burada en yüksek sıcaklık T'de o zaman. Seviyelere göre bakarsak daha sonra R gelmeli, sonra P gelmeli ve en düşük sıcaklıkta nerede olmalı? S'de olmalı. Bu durumda şimdi bakalım. Acaba hangisi bu şartı sağlar? Dediğimiz gibi T dışında kalan R hepsinden büyük olacak. O zaman R'ye bakalım. R eksi 5, eksi 5, eksi 6, eksi 7. Daha sonra P'den büyük olacak. Bakın P'den büyük olduğu yer burada büyük değil. Şurada olabilir. Burada da büyük değil. O zaman cevabımız ya B olacak ya D olacak. Daha sonra P de S'den büyük olacak. Eksi 7, eksi 10'dan büyüktür. Bu olabilir. Eksi 7, eksi 5'ten büyük değil. Bakın o zaman B de sağlamaz. Dolayısıyla cevabımız D seçeneğidir. Bakın P'nin değeri ne oldu? Eksi 7 oldu. R'nin değeri eksi 5 oldu. S'nin değeri ise eksi 10 oldu. Sıralama eksi 5, eksi 7'den büyüktür. Eksi 7 de eksi 10'dan büyüktür. Test 22 soru 4. Aşağıdaki robot sisteme yüklenen yazılımdan aldığı talimatlara göre birim kareleri oluşturan çizgiler üzerinde hareket etmektedir. Sisteme bir tam sayı girildiğinde yazılımın robota verdiği talimat birim cinsinden negatif ise sağa doğru, pozitif ise yukarı doğru hareket etmesi şeklindedir. Yani negatif ise Nereye hareket edecekmiş? Sağa hareket edecekmiş. Eğer pozitifse bu kez yukarı doğru hareket edecekmiş. Buna göre yazılıma aşağıdaki tam sayılardan hangisinin girilmesi durumunda robot başlangıç noktasından bitiş noktasına ulaşır? A şıkkından başlayalım. Bakın eksi 3 demiş. Negatif olunca ne yapacaktı? Sağa gidecekti. Eksi 3 sağa giderse bakın 1, 2, 3 birim sağa gidecek demektir. Pozitif yukarı doğru 4 birim gidecek. 1, 2, 3, 4 yukarı gidecek bakın. Bu durumda bitiş noktasına varamaz. Demek ki A şıkkı cevabımız olamaz. O halde şunları geri alıyorum ben şuradan. A olamaz dedik. B'ye bakalım. Eksi 2 ne yaparmış arkadaşlar? Sağa gidecek. 1, 2 sağa gitti. Sonra artı 3 dediği için yukarı doğru 1, 2, 3 gidecek. Gene bu da sağlamaz gördüğünüz gibi. Bitiş noktasına varmadı. O halde B de cevabımız olamaz. Daha sonra eksi 4'e artı 3 diyor. Eksi 4 neydi arkadaşlar? Sağa doğru gidecek demekti. 2, 3, 4 oldu. Artı 3 de yukarı doğru 3 gidecek. Bakın bu da sağlamış oldu. Bitişe ulaşmış olduk. O halde cevabımız C seçeneğidir. Peki eksi 4 2 olsaydı aynı yolu gelecekti ama 2 birim şurada kalacaktı. Bu nedenle D de cevabımız olamaz. B de değildi zaten. Test 22 soru 5. Bir tam sayının sıfıra yani başlangıç noktasına olan uzaklığına bu tam sayının mutlak değeri denir. Aşağıdaki görselde Üsküdar Çekmeköy metro hattı ve durakları verilmiştir. Şuradaki görselde verilmiş arkadaşlar. Mustafa bu metro hattının Üsküdar ile Çekmeköy durakları arasındaki bölümü eşit aralıklarla bölmüş, sayı doğrusu üzerinde de aşağıdaki gibi göstermiş. Şimdi bu sayı doğrusu üzerinde Çarşı ve Altınşehir duraklarına karşılık gelen tam sayıların mutlak değerleri birbirine eşitmiş. Çarşı ve Altınşehir. Şöyle işaretleyeyim. Bunların mutlak değeri birbirine eşitmiş. Bu sayı doğrusunda gösterilen her nokta bir tam sayıya karşılık geldiğine göre Altunizade durağına karşılık gelen tam sayı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi iki sayının mutlak değerce birbirine eşit olması demek arkadaşlar. Mesela eksi 5 ise birisi, diğeri de ne olacak? Artı 5 olacak demektir. Bu durumda çakmak neyi temsil eder arkadaşlar? Başlangıç noktasını yani sıfırı temsil eder. Buradan da bu iki mesafe birbirine eşit olacak demektir birim cinsinden. Şimdi Altunizade durağı neresi? Şurası bakın. O zaman neyi sormuştu bize? Buna karşılık gelen sayıyı sormuştu. Burası kaç birim bakın? 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim.
6 birim olduğuna göre o zaman Altunizade durağına karşılık gelen tam sayı arkadaşlar kesinlikle 6'nın bir katı olmalıdır. Çünkü duraklar arası mesela 5 bile olsa 5, 10, 15, 20, 25, 30 olur. Bakın 6'nın katı. Diyelim ki duraklar arası 8 birim olsa 8, 16, 24, 32, 40, 48. Bakın gene 6'nın katı. Dolayısıyla şıklarda 6'nın katı olmayan varsa bu sağlamayacak demektir. Eksi 12'yi 6'ya bölebiliriz. Eksi 2 olur bakın 6'nın katıdır. 24 gene 6'ya bölünür. Eksi 24 6'ya bölünürse eksi 4 demektir. Eksi 36 6'ya bölünür. Eksi 6 demektir. Yani 6'nın katıdır. Ama 40 arkadaşlar 6'nın katı değildir. O halde cevabımız D seçeneğidir. Test 22 soru 6. İbrahim ile Mustafa bir kağıdın üzerine 9 tane sayı yazıp sırasıyla bazılarını seçip siliyorlar. Önce İbrahim en büyük iki basamaklı negatif tam sayıyı. En büyük iki basamaklı negatif tam sayı hangisidir arkadaşlar? Eksi 10'dur. Yani İbrahim ne yapmış? Bunu silmiş. Bir basamaklı en büyük negatif tam sayı. Bu da nedir arkadaşlar? 9'dur. Demek ki İbrahim 9'u da silmiş. Ve iki tane pozitif tam sayı silmiş. O zaman geriye bakın pozitif kalan kimler var? 10, 1, 5 ve 99'dan iki tanesini silecek demek ki. Mustafa ise en büyük negatif tam sayıyı. O da kimdir? Eksi 1'dir. Bunu sildi. Ve iki basamaklı en küçük negatif tam sayı. Bu da kimdir arkadaşlar? Eksi 99'dur. Buna göre kağıtta kalan 3 sayı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi bakalım arkadaşlar. A şıkkındaki olabilir mi? Eksi 9 kalmıştır kesinlikle. Çünkü iki tane pozitif sileceğiz. Eksi 9 bunlardan birisi olacak kesin zaten. Bu nedenle mesela B şıkkı olmaz. Eksi 9 çünkü kesin olacak yani. Peki eksi 1 olabilir mi? Mustafa bakın en büyük negatif tam sayıyı silmişti. Eksi 1 silinmişti. Burada kalamaz. Dolayısıyla A şıkkı olmaz. B zaten olmaz demiştik. C'ye bakalım şimdi. Eksi 99 silinenler arasında mı? Evet, silinenler arasında olduğuna göre C de olmaz. O halde arkadaşlar cevabımız D seçeneğidir.